Aldık. Şimdi İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizlerle birlikte olacak. Elif Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi özellikle orta vadeli program tarafında kamu maliyesi kısmını size sormak istiyorum.
İyi yayınlar.
En fazla gözünüze çarpan kısımlar nelerdir?
E, orta vadeli programda aslında e, bu seneki biraz daha farklı. Çünkü içinde bu sefer e, orta vadeli mali plan da var. Yani bütçeye ilişkin büyüklükler de çok e, önemli ölçüde yer edinmiş durumda. Kamu idare, idarelerinin ödenek teklif tavanları da var. E, belki hatırlarsınız, size bir program yapmıştık Mart ayında. Ekonomi reformları paketi açıldığında on iki Mart'ta Hazine Maliye Bakanlığı tarafından bu paket açıldığında e, orta vadeli programla orta vadeli mali plan birleşecek ve sadeleşme olacak e, diye konuşmuştuk. Reform paketi hayata geçmiş anlaşılan, e, bu sefer e, mali plan içinde yer alıyor. E, biraz daha tabii kalabalık oldu bu sefer. E, orta vadeli programı bir de plan tarafında işte bütçe büyüklükleri e, ve aynı zamanda tabii ki ödenek teklif tavanları da söz konusu. E, o yüzden e, bizim tabii maliyecilerin daha da fazla ilgisini çekti bu açıdan. E, öngörülebilirlik çok önemli böyle programlarda çünkü bir orta vadeden bahsediyoruz. Özel kesime, kamu kesimine ve yabancı yatırımcılara bir ışık tutacak bir program olması gerekiyor. Öngörülerin isabetli olması çok önemli. Elbette bugünden bakınca belki salgının ne kadar süreceği tahmin edilmiyor ya da başka türlü e, olasılıklar belki iki bin yirmi dörde kadar çok da tahmin edilmiyor olabilir. Yani dış konjonktürdeki Türkiye ekonomisinin e, kendi koşullarının dışında bir şeyler e, tahmin edilmiyor olabilir. Ama yine de çok gerçekçi hesaplara ihtiyacımız var. Çünkü ekonominin dinamiklerini ayakta tutan bir güven unsuru var. Bu programlar da aslında güven aşılamaya çalışıyor. Yani işte önümüzdeki iki yıl yüzde beş büyüyeceğiz örneğin. İşte iki bin yirmi iki yirmi birde kesin yüzde dokuz büyüyeceğiz diye aslında güven aşılıyor. Ya da enflasyonla mücadelede başarılı olacağız, tek haneye inecek diye örneğin. Dış ticaretteki atılımları. Fakat geçmiş orta vadeli programlar ki bunlar on beş yıldır var hayatımızda. Yani iki bin on sekizden bakınca örneğin iki bin yirmi ikide ya da iki bin yirmi, iki bin yirmi iki itibariyle çok farklı rakamlar vardı Gizem Hanım. Yani örneğin kişi başı milli gelir iki bin on sekizdeki programda on bir bin doların üzerindeydi ama o gün gelip çattığında yani e, aslında sekiz bin beş yüz dolar olduğunu geçen sene, bu sene birazcık işte dokuz bin beş yüz dolara çıkacağından bahsediyoruz ki bu önemli bir fark. Yani zaten düşük olan kişi başı milli gelirde aradaki o bin beş yüz iki bin dolarlık fark gerçekten çok ciddi ve insanların aslında normal hane halklarının da geleceğe yönelik tüketim tasarruf kalıplarını da önemli ölçüde saptırabiliyor. E, bu temel makroekonomik büyüklüklerin e, her biri aslında bütçenin de yapı taşlarını belirlenmesinde kullanılıyor. Yani eğer ekonomi bu kadar büyüyecekse örneğin kamu gelirleri de artacak demektir. Yani vergiler de artacak demektir. Ya da bütçe harcamalarında hangi dönemlerde kısıntıya gidilebileceği örneğin tam oradaki e, makroekonomik büyüklüklerden beslenerek tahmin edilir. O yüzden e, orada işte isabet olmazsa kamu kaynaklarını kullanan çok önemli bir kaynak yapısı olan bütçenin de e, israfına yol açabilir. Böyle bir e, risk vardır.
Açısından ne öngörüyor?
Yani
Çok özür diliyorum, lafınızı bölüyorum da vergi açısından, vergi yükü ve vergi gelirleri açısından bu O V P sizce ne öngörüyor?
evet, özellikle e, devletin küçüleceğini görüyoruz biz ve bu da devletin, yani biz tabii o kavramı çok kullanmıyoruz ama genelde böyle bir deyim vardır. Hani bütçe harcamalarının milli gelir içindeki payının daralacağı bir puanlık bir daralış bu. Yani bütçenin işte milli gelir içindeki payının yüzde yirmi ikilere oturacağı ki iki bin yirmide oldukça yüksek biliyorsunuz destekler ve teşvikler vardı salgınla mücadelede. Vergi gelirlerinin payının da tarihte ilk defa yani yüzde on altıların altına, milli gelir içerisindeki payının yüzde on altıların altına düşeceğini e, öngörüyor. Fakat vergi yükü değişmiyor çok fazla. Bu çok ilginç. Yani vergi gelirinin milli gelire oranı e, düşerken vergi yükü aslında azalmıyor halkın. E, az önce işte e, Baki Hoca'nın da söylediği gibi işte vergi tabana mı yayılıyor o zaman? Yük artacak ki hani yine O E C D ortalamasından yine olumlu yönde farklıyız biz, çok yük değil ama yükün işte eşit olmayan dağılımı sebebiyle vergi yükü oranımız bizim yüzde yirmi ikilerde, yüzde yirmi üçlerde seyretmeye devam ediyor. Ee, bir kere bunu göster, gösteriyor bize. Ee, tabii ki bütçe harcamasının e, düşüyor olması ve vergi gelirlerinin de onunla beraber aslında çok da e, üzerine gidilmeyecek gibi rakamların gösterdiği gibi böyle görünmesi bütçe açığının da devam edebileceğini bize gösteriyor. E, hakikaten işte yüzde üç buçuk olacak seneye bütçe açığının milli gelire olan oranı. Ee, şeye kadar, işte iki bin yirmi dörde kadar biraz düşecek. Bütçe rakamlarından e, seçimle ilgili herhangi bir bilgi de çıkmıyor açıkçası. Eğer iki bin yirmi üçte seçime gideceksek bütçe harcamalarının milli gelir içindeki payının biraz daha yüksek olması gerekiyor. E, neden? E, çünkü seçime giderken tüm siyasi partiler bütçeden transfer alırlar öncelikle. İkincisi de yönetenler tekrar seçilebilmek için kamu harcamalarını biraz çeşitlendirebilirler. Halka inmesini isteyebilirler. Biz buna popülist harcamalar deriz örneğin. Bunların aslında görünüyor olması lazım. Bütçe harcaması miktarının daha yüksekte olması lazım. Bu şu anda görünmüyor. Ama iki bin yirmi üç için vergi gelirinin düşecek gibi görünmesi, yani işte enflasyondan arındırdığınızda düşecek gibi görünmesi seçim ekonomisiyle çok bağlantılıdır. E, çünkü vergi mükellefleri aynı zamanda seçmendir de. E, dolayısıyla vergi altında ezilenler çok da olumlu oy e, göstermeyeceklerdir yönetenlere karşı. Dolayısıyla şeyi görmedim ben. Yani seçimle ilgili bir e, bütçe büyüklüğüne çok da rastlayamadık ama tabii ki ayrıntılar olacak.
Evet.
Bütçe hazırlık süreci şeye kadar devam edecek, yılbaşına kadar devam edecek, netleşecek o zaman.
Hocam ilerleyen yayınlarımızda bunu da detaylıca ele alacağız. Çok teşekkür ediyorum şimdilik katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz'ı ağırladık Yatırım Bülteni'nin bu bölümünde. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.